on Kasım Atatürk'ü Anma Günü'nde Osmangazi Belediyesi, Türk Sanat Müziği Korosu, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiği türküleri seslendirerek Bursalılara duygusal anlar yaşattı. Osmangazi Gösteri Merkezi'nde gerçekleşen programa Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Berna Esentürk, Osmangazi Belediye Başkan Yardımcısı Mutlu Esendemir'le çok sayıda vatandaş katıldı. Etkinlikte ayrıca Atatürk'ün hayatından kısa videolar izlendi. Şef Rüştü Şentürk yönetimindeki elli kişilik koro, altı sazende ve on iki solist eşliğinde Fikrimin İnce Gülü, Mani Oluyor, Kimseye Etmem Şikayet gibi Atatürk'ün sevdiği türküleri seslendirdi. Efem türküsünde ise Osmangazi Halk Dansları ekibi sahneye çıkarak zeybek oynadı.
Çok hüzünlüyüm, çok duygusalım. İyi ki varmış, iyi ki gelmiş. Keşke yine gelebilse.
Onun sevdiği şarkıları da dinledik. Biz de bir kere daha kendisini yad ettik, büyük kurucumuzu.
Koro şefi Rüştü Şentürk, Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz dedi.
Sevdiği şarkılar, türküler ağırlıklı olmak üzere repertuarımıza yer verdik. Büyük bir lider, sonuçta hepimizin atası. Üzgünüz.